Büyük bir heyecanla devam eden Siyah Kalp dizisinde yeni bölümde büyük olaylar olmaya devam edecek. Meleğin vereceği kesin karar, Cihan'ın sonradan bazı gerçekleri öğrenmesi, Tahsin'in yeni hamlesi, hepsi ve daha fazlası bu videomuzda olacak. Bütün detaylardan haberdar olmak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi sizler de Siyah Kalp dizimiz final olmasın diyorsanız da videoyu beğenerekten sayımızı da belirtmiş olalım. Büyük problemlerin içine düşen Melek artık büyük zorlukları da yaşamaya devam ediyor. Annesinin kaderini yaşarken annesinin bu süreçte onun yanında durması ona büyük bir güç vermeye devam edecek. Hiçbir şekilde kendini Cihan'a anlatamayan Melek, kendi çocuğunun nefes alabilmesi için bazı şeylerden artık vazgeçecek ve kendini ona adayacak. Böylelikle Melek kendi çocuğu için yaşamak zorunda kalacak ve çocuğuna da zarar vermeyecek. Sumru ise bu süreçte Melek'in yanında dururken bazı noktalarda artık yavaştan ona akıl da verecek. Şimdilik Melek ve Sumru'nun anlaşmaları her ne kadar iyi gidiyorsa da Nuh ve onun arasındaki problemler de biraz da terse düşmesine sebep olacak. Melek'in hamile olduğunu öğrenen Nuh büyük bir şok yaşarken kendini de kaybetme noktasına gelecek. Hem Melek'le tartışırken bu süreçte bunu nasıl yaptığını da anlamaya çalışacak. Böyle bir hatanın yapılması Nuh için büyük bir yanlış olduğunu ve geçen zamanda Melek'e Cihan'la arasındaki geçen diyaloğun nasıl olduğunu sormasından sonra Melek'in yalan söylemesine de baya bir kızacak duruma gelecek. Melek Nuh'u sakinleştirmeye çalışırken bu süreçte Sumru da Melek'e yardımcı olacak ve bunların konuşmalarının esnasında Nuh'u sakinleştirirken Nuh soluğu Cihan'ın yanında alacak. Zaten Sevilay yüzünden Cihan'la ters düşen Nuh bu süreçte Melek'in de bu durumda olmasından sonra Cihan'la tartışırken o gerçeği Cihan'ın yüzüne söyleyecek ve Cihan da Melek'in hamile olduğunu o süreçten sonra anlayacak. Artık Cihan için yeni bir senaryo yazılırken bunca zamandır yaptığı her şeyin bedelini de kötü bir şekilde algılayacak. Çünkü Cihan için kötü zamanlar başlayacak diyebiliriz. Hiçbir şekilde Melek'i anlamak istemeyen Cihan bu süreçte Melek'in hamile olduğunu öğrenince büyük bir şok yaşayacak. Ama Melek'in yanında durmak için bu şekilde onunla iletişime geçmeye çalışacak. Lakin Melek buna izin vermeyecek. Bunca zamandır ona kötü davranıp hiçbir şekilde inanmadığı için Melek de Cihan'a sırtını dönecek. Ama bu fazla uzun sürmeyecek çünkü Melek de Cihan'ı sevdiği için bu süreçte onu hiçbir şekilde kendi arasına bu kadar uzun sürede mesafe bırakmayacak. Ve böylelikle Cihan da artık Melek'in suçsuz olduğunu öğrenip yanında duracak. Böylelikle dizide heyecan giderken, artıyorken bazı noktalarda bu tartışmalar ve imkansız olayların açığa çıkması için gizli kalan gerçeklerin de ortaya çıkması adım adım ilerlenecek.
Sumru, Samet Şansalan'dan kurtulabilmek için bunca zamandır korksa da artık kendi başına bazı işleri kurmaya devam edecek. Samet ise Sumru'nun bu haline dayanamayıp hep ona gözdağı verirken bu süreç zarfında artık Samet'in de bir gerçeği öğrenmesi de onu bazı noktalarda durdurmasına sebep olacak. Tahsin'in artık kim olduğunu öğrenmeleri Samet ve Cihan için büyük bir şok olduğunu da öğrenmiş olacaklar. Aslında bunca zamandır bütün olayların akışında Tahsin'in de parmağı olduğunu öğrenen Samet Şansalan bir yerden sonra onunla artık ters düşüp büyük kavgalar ve aksiyon dolu sahneler içine düşmesine de sebep olacak. Cihan ise bu süreçte Tahsin'e gözdağı verirken Tahsin'in de Cihan'a büyük bir gözdağı verdiğini ve geri adım atabilmesi için de elindeki kozlarla beraber onu korkuttuğunu da görmüş olacağız. Bu süreçte Tahsin'in yanında duran Nuh onunla birlikte Şansalan ailesine de saldırmaya devam edecek. Böylelikle dizide kargaşalar yaratılırken Nuh ve Sevilay için ise bambaşka yönlere ve yeni senaryolara yazıldığını da görmüş olacağız. Nuh bunca zamandır Sevilay'ın yanındayken Sevilay da artık Cihan'dan boşanıp bir şekilde Nuh'la birlikte kendi evliliğini de sürdürmek istiyor. Ama bu süreçte Cihan'ın bazı şeylerde çirkefe yatıp bir şeyleri zorlaştırması Nuh ve Cihan'ın da büyük bir tartışmaya girmesine sebep olacak. Her halükarda Cihan büyük pislikler çıkartmaya devam edecek. Bazı noktalarda bazı şeyleri anlamayan Cihan için de acılı bir son da onu bekliyor olacak. Nuh bu süreçte Sevilay'ın yanında dururken Cihan'la da bu problemleri yaşaması sürekli devamlı haline gelecek. Ama ikilinin baş başa kavga sahneleri ise yepyeni bir şekilde çekilecek. Böylelikle bunlar kavga halindeyken bazı gerçekleri de birbirlerinin yüzüne söyleyecekler. Sevilay da artık bir noktadan sonra Cihan'dan boşanmak isteyecek. Buna bir şekilde engel olmaya çalışan Samet Şansalan, Hikmet'le beraber yeni planlar hazırlamaya başlayacaklar. Hikmet de artık Sevilay'dan ne kadar mesafeli olduğunu ve bunca zamandır ona yalan söylediği için de onun gözünde bittiğini anladığı için Samet Şansalan'la büyük planlar halinde olup onu tekrardan kendi avuçlarında tutmaya çalışacaklar. Lakin Sevilay hiçbir şekilde buna izin vermeyecek ve Sevilay bir yolunu bulup Cihan'dan boşandıktan sonra Nuh'la evlenmeye çalışacak. Ama ortaya çıkacak yeni olaylar ise herkesi şok ederken ikililer arasındaki bu yakınlığı da bozma noktasına gelecek. Böylelikle Nuh ve Sevilay her ne kadar yer yanında dursalar da bir yerden sonra ikili içinde tartışma noktaları yaratacak bazı olayların gerçekleşmesine de sebep olacak. Her halükarda yeni bölümde Samet Şansalan artık Tahsin'le uğraşırken Sumru'yu da ikinci plana bırakmak zorunda kalacak. Her şekilde Tahsin'i artık bitirme noktasına gelmek isteyen Samet Şansalan, ilk başlangıçta bazı olayları çözebilmek için biraz düşünmesine de sebep olacak. Ama Tahsin buna fırsat vermeyip Şansalan ailesini bitirmeye yemindi ve onların sonunu getirmek için artık parça parça onları bölmeye başlayacak. Her şeyden sorumlu olan Cihan her ne kadar Meleği sevse de Şansalan ailesinin bazı konularıyla ilgilendiği için Melek de onun için ikinci planda kalacak. Bu süreçte kendi çocuğunu öğrenen Cihan bir yerden sonra Melek'e ne kadar zulmettiğini ve Sevilay'ın da artık bir şekilde onu sevmediğini ve mecburi bu evliliğin bitmesini anladığını için anlaşmalı boşanmaya da mantıklı bakmaya başlayacak. Ve Sevilay ve Cihan için boşanmaları ise önümüzdeki bölümlerde olacak. Bu süre zarfında en büyük problemleri tekrardan Melek yaşayacak. Melek'in yaşayacağı büyük sıkıntılar devam ederken dizide artık bütün gözler Cihan'ın onu anlaması ve bir şekilde artık onun yanında durmasına çevrilecek. Bu da fazla zaman almayacak ve Cihan Melek'e tekrardan geri dönecek. Heyecanla devam eden dizide büyük şoklar olurken efsane ters köşeler de bizleri bekliyor olacak. Şimdi sizler de dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.